Umutlu Yarınlar Derneği üyesiyim. Aynı zamanda özel eğitim öğretmenliği yapıyorum. Öncelikle bu güzel günümüzde bizlere eşlik edip aramıza katıldığınız için size çok teşekkür ederim. Bugün bir masa etrafında toplandık. Amacımız sadece kahvaltı etmek değil, gönüllerimizi birleştirmek ve umutlarımızı çoğaltmaktır. Her tebessümümüzde samimiyet, her sohbetimizde dayanışma vardır. Birlik olmanın verdiği o sıcaklık, bu tebessüm kalplerimizi ısıtmaktadır. Bugün bir kez daha anladık ki umut paylaştıkça büyür. Birlik oldukça yarınlarımız gerçekten umutlu olur. Katılımıyla bu güzel güne anlam katan herkese gönülden çok çok teşekkür ediyorum. Birlikte nice güzel yarınlara inşallah.
1, 2, 3. Hadi bir daha baştan. Hadi geri gidin biraz daha. Bu sefer düdükle. Tamam mı? 1, 2, 3 demeyeceğim. Düdük çalınca koşup geleceksin. Yakaladı, yakaladı.
1, 2, 3.
Devam. Devam. Ben düştüm. Hadi başlıyoruz, başla. Hadi sen ebesin. Yer değişir.
Hadi 1, 2, 3 de.
1, 2, 3. Hop.
1, 2, 3.
Dur.
Hareket etmek yok.
Bekle.
Eden yanıyor.
Elendin. Dışarı çık. Burada bekle. Hoppala.
Sakın hareket etmeyin, tamam mı?
Bu da elendi.
Yanarsınız.
Sen de elendin. Sen de elendin. Sen de elendin. Şimdi. Devam.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Dur. Gidi gidi gidi. Elendi.
Gel kenara. Böyle kenara gel.
Elendi.
Elendi. <laughs>
1, 2, 3.
1, 2, 3 deyince bunlar kaldı. Sessiz olun. Bir daha.
1, 2, 3.
Devam.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Devam. Kazandı. Alkışlıyor.
Hızlanacağız ona göre. Bir parmak, bir parmak, dön, dön, dön. Bir tırtıla dön. Tırman, tırman, tırman. Tırman, tırman, tırman. İki parmak, iki parmak, dön, dön, dön. Bir tavşana dön. Zıpla, zıpla, zıpla.
Beraber konuşalım mı? Şanur yani Umutlu Yarınlar Derneği ve kurucusu başkanıyım. Bugün burada Hünerliler Kadın Kooperatifi Sayın Safure Atasoy'un destekleri ve katkılarıyla çocuklarımıza kahvaltı şenliği düzenledik. Emek veren, destek veren herkese çok teşekkür ederim. Umutlu Yarınlar Derneği gönüllü arkadaşlarımıza da canı gönülden bu etkinliğimize katılmalarından dolayı da ayrıca teşekkür ederim. Sayın Valimizin iyilik paylaştıkça çoğalır telkinleriyle ihtiyaç sahibi ailelerimizin elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince gönüllerine dokunmaya, onları mutlu etmeye gayret edeceğiz.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.